Kaldığında ise sadece şu kısmı yazılıyor görüldüğü üzere. Uzun bir çizgi şeklinde yazılmaktadır ortada kaldığında. Bu da son örneğimizdi. Bununla birlikte vav okutucumuzu da bitirmiş oluyoruz. Okutucu harflerimize kısaca değindikten sonra şimdi toplu halde onların örneklerini işleyelim. Daha sonraki derslerimizde tek tek okutucu harflerimize değineceğiz yeniden. Şimdi örneklerimize geçelim. Karışık halde göreceğiz bu sefer. İlk harfimiz H harfi. İkinci harfimiz elif harfi. Sonraki harfimiz kaf harfi. Sonraki harfimiz elif harfi. Son harfimiz ise nun harfi. Kelimemiz Hakan şeklinde okunmaktadır. Görüldüğü üzere elif okutucusu kendinden önceki harfi A olarak okutmuştur. Yine burada da kendinden önceki harfi A olarak okutmuştur. Hakan kelimesinde ilk harfimiz H harfi, kendinden sonraki H harfi, daha doğrusu H harfi kendinden sonraki elif harfiyle bileşik olarak yazılabiliyor. Elif harfi kendinden sonraki harfle bileşik olarak yazılamıyor. Kaf harfi kendinden sonraki elif harfiyle bileşik olarak yazılabiliyor. Elif harfi kendinden sonraki nun harfiyle bileşik olarak yazılamamaktadır. Görüldüğü üzere kelimemiz bu şekilde yazılmakta, bu şekilde okunmaktadır. Burada elif okutucusuna örneğimiz görülmektedir. Bir başka örneğe geçelim. İlk harfimiz kef harfi, ikinci harfimiz lam harfi, üçüncü harfimiz H harfi, sonraki harfimiz B, sonraki harfimiz de kef harfi. Kelimemiz kelebek şeklinde okunmaktadır. Görüldüğü gibi H okutucumuz kendinden önceki lam harfini E, E şeklinde okutmuştur. Kelimemiz bu şekilde yazılıp bu şekilde okunmaktadır. Kef harfi kendinden sonraki lam harfiyle birleşebilmiş. Lam harfi kendinden sonraki H harfiyle birleşik olarak yazılmış. H kendinden sonraki harfle birleşemediği için bu şekilde yazılmış ve sonda olduğu için bu şekilde yazılmış. Sonraki harfimiz B harfi. B harfi kendinden sonraki kef harfiyle birleşik olarak yazılmıştır. Kelimemiz bu şekilde yazılıp bu şekilde okunmaktadır. Bir başka örneğimize geçelim. İlk harfimiz T harfi, ikinci harfimiz vav harfi, sonraki harfimiz K harfi, kef harfi, sonraki harfimiz N, sonraki harfimiz E, N ve Z harfleri var.
En sonda. Kelimemiz tükenmez olarak okunmaktadır. Görüldüğü üzere kendinden T harfi, vav harfi kendinden önceki T harfini Ü olarak okutmaktadır. T harfi kendinden sonraki V harfiyle birleşik olarak yazılabiliyor. V harfi kendinden vav harfi kendinden sonraki harfle birleşik olarak yazılamıyor. Kef harfi kendinden sonraki harfle ve diğerleri de kendinden sonraki harflerle birleşik olarak yazılabilmektedirler. Kelimemiz bu şekilde yazılıp bu şekilde okunabilmektedir. Bir başka örneğimiz. İlk harfimiz Kaf harfi, sonraki harfimiz Elif harfi, sonraki harfimiz R, sonraki harfimiz Y, sonraki harfimiz Nun, sonraki harfimiz Cim, son harfimiz de H harfi. Kelimemiz karınca olarak okunmaktadır. Kaf harfi kendinden sonraki elif harfiyle birleşik olarak yazılabiliyor. Elif harfi kendinden sonraki R harfiyle birleşik olarak yazılamıyor. R harfi kendinden önceki ve sonraki harfle birleşemedi. Y harfi kendinden sonraki nun harfiyle birleşik olarak yazılabildi. Ondan sonraki cim harfimiz kendinden öncekiyle birleşik yazılabildi ve kendinden sonrakiyle birleşik yazılabildi. Görüldüğü üzere elif harfi kendinden önceki kaf harfini A olarak okuttu. Y harfi kendinden önceki R harfini I olarak okuttu. H harfi de kendinden önceki cim harfini A olarak okuttu. Bu durumda kelimemiz bu şekilde yazılıp bu şekilde okunmuş oldu. Bir başka örneğimize geçelim. İlk harfimiz elif harfi. Üstünde böyle bir işaret olduğu için A olarak okunuyor. Şöyle olsaydı E olarak okunabilecekti. Sonraki harfimiz sin harfi. Sonraki harfimiz elif harfi. Sonraki harfimiz nun. Sonraki harfimiz yine sin. Sonraki harfimiz vav. Sonraki harfimiz de R harfi. Kelimemiz asansör olarak okunmaktadır. Görüldüğü üzere elif harfi başta ve tek başınadır. Bu şekilde yazıldığı için A şeklinde okunabilmektedir. Sonraki harfimiz sin harfimizdi. Hatırlayalım. Harfimiz bu şekilde yazılmaktaydı. İki diş ve bir çengelden oluşuyordu. Fakat kısaca bu şekilde yazılabiliyordu ve yine ortada kaldığı için harfimiz sadece şu kısmı yazılıyordu.
Sin harfimizden sonra elif harfimiz var. Sin harfine bileşik olarak yazılabildi. Elif harfimiz kendinden sonraki harfe bileşik olarak yazılamadı. Sonraki harfimiz nun. Nun harfimizden sonra yine sin harfimiz var. Dikkat edelim, uzunca bir çizgi şeklinde yazılıyor. O da kendinden sonraki vav harfiyle birleşebildi. Vav harfi kendinden sonraki R harfiyle birleşemedi. Görüldüğü üzere buradaki elif harfi kendinden önceki sin harfini A olarak okuttu. Buradaki vav harfi de kendinden önceki nun harfini Ö olarak okuttu. Kelimemiz bu şekilde yazılıp bu şekilde okunmaktadır. Bir sonraki örneğimize geçelim. Bir diğer örneğimiz, ilk harfimiz yine elif harfi. Sonraki vav, sonraki kef, sonraki elif, sonraki T harfimiz. Kelimemiz avukat olarak okunmaktadır. Dikkat ediyoruz. Elif harfimiz kendinden sonraki vav harfini birleşemiyor. Vav harfi kendinden sonraki kaf harfiyle birleşemiyor. Kaf harfi kendinden sonraki elif harfiyle birleşik olarak yazılabiliyor. T harfi son harfimiz kendinden önceki elif harfiyle birleşemedi. Kelimemiz bu şekilde yazılmaktadır. Görüldüğü üzere elif harfi kendinden önceki kaf harfini A olarak okutmuştur. Ve buradaki vav harfi kendinden sonra U harfi gelecek şekilde okunmuştur. Kelimemiz bu şekilde yazılıp bu şekilde okunmuştur. Bir diğer örneğe geçelim. İlk harfimiz dal harfi, ikinci harfimiz Y harfi, üçüncü harfimiz mim harfi, sonraki harfimiz de kef harfidir. Kelimemiz demek şeklinde okunmaktadır. Burada görüleceği üzere Y harfi mim harfiyle bu şekilde birleşmektedir ve orada Y harfi kendinden önceki dal harfini E olarak okutmaktadır. Sonraki Y harfinden sonraki mim harfi kendinden önceki Y harfiyle birleşebilmekte, mim harfi de kendinden sonraki kef harfiyle birleşebilmektedir. Kelimemiz bu şekilde yazılmakta ve bu şekilde okunmaktadır. Bir diğer örneğimize geçelim. İlk harfimiz kef harfi. İkinci harfimiz lam harfi. Üçüncü harfimiz Y harfi. Sonraki harfimiz vav. Sonraki harfimiz R. Sonraki harfimiz S ve son harfimiz de kaf harfi. Dikkat ediyoruz. Kelimemiz geliyorsun şeklinde okunmaktadır. Kef harfi kendinden sonraki lam harfiyle birleşik olarak yazılabilmiştir. Lam harfi kendinden sonraki y harfiyle, y harfi kendinden sonraki y harfiyle, y harfi kendinden sonraki vav harfiyle birleşik olarak yazılabilmiştir. Vav harfi kendinden sonraki r harfiyle birleşik olarak yazılamıyor. R harfi kendinden sonraki sin harfiyle birleşik olarak yazılamıyor. Sin harfi kendinden sonraki kef harfiyle birleşik olarak yazılabiliyor. Dikkat ediyoruz. Harflerin kendinden sonra gelen harf ince olduğu için kef harfimiz G şeklinde okunmuştur. Ve yine dikkat ediyoruz, Y harfi kendinden önceki harfi I olarak okutabilmiştir ve biri sessiz biri sesli olarak okunmuştur. Kelimemiz bu şekilde yazılmıştır ve bu şekilde okunmaktadır. Yine sin harfimizin yazılışına dikkat ediyoruz. Ortada olan bir harf olduğu için bu şekilde yazılmaktadır. Bir diğer örneğimize geçelim. İlk harfimiz kaf harfi, ikinci harfimiz vav, sonraki harfimiz Y, sonraki harfimiz vav, son harfimiz nun harfi. Kelimemiz koyun şeklinde okunmaktadır. Dikkat ediyoruz. Kaf harfi kendinden sonraki vav harfiyle birleşik yazılabiliyor. Vav harfi kendinden sonraki y harfiyle birleşik olarak yazılamadı. Y harfi kendinden sonraki vav harfiyle birleşik olarak yazılabildi. Vav harfi kendinden sonraki nun harfiyle birleşik olarak yazılamadı. Nun harfi son harfimiz zaten. Dikkat ediyoruz. Vav harfi kendinden önceki harfi O olarak okuttu. Yine vav harfi kendinden önceki Y harfini U olarak okuttu. Kelimemiz bu şekilde yazıldı ve koyun şeklinde okundu. Bir diğer örneğimize geçelim. İlk harfimiz elif harfi, ikinci harfimiz vav harfi. Üçüncü harfimiz Ç harfi, sonraki harfimiz vav harfi, sonraki harfimiz R, sonraki harfimiz vav, sonraki harfimiz mim. Kelimemiz uçurum şeklinde okunmaktadır. Dikkat ediyoruz. Vav harfi kendinden önceki elif harfiyle birlikte birleştiğinde U şeklinde okundu. O, Ö, U, Ü şeklinde okunabiliyor. Seslerinden herhangi bir şekilde okunabiliyordu. U, burada U şeklinde okundu. Sonra Ç harfi geliyor. Ç harfinden sonra vav harfi geliyor. Vav harfi dikkat ediyoruz, kendinden önceki Ç harfini U şeklinde okuttu. Yine dikkat ediyoruz. Bir sonraki vav harfimiz kendinden önceki R harfini U şeklinde okuttu. Kelimemiz bu şekilde yazıldı ve uçurum şeklinde okundu. Bir diğer örneğimize geçelim.
Kelimemiz Ç harfiyle başlıyor. Kendinden sonra elif harfi var. Sonra gayın harfi var. Sonra lam harfi ve elif harfi. Sonra Y harfi. Sonra yine elif harfi ve son olarak da nun harfi var. Kelimemiz çağlayan şeklinde okunmaktadır. Dikkat ediyoruz. Ç harfi kendinden sonraki elif harfiyle birleşik olarak yazılabiliyor. Elif harfi kendinden sonraki harfle birleşik yazılamıyor. Gayın harfi kendinden sonraki lam harfiyle birleşik olarak yazılabildi. Lam harfi elif harfiyle bu şekilde birleşik yazılıyor. Y harfi kendinden sonraki elif harfiyle birleşik yazıldı. Nun harfi son harfimiz de kendinden önceki harfle birleşemediği için bu şekilde yazıldı. Dikkat ediyoruz. Elif harfi kendinden önceki Ç harfini A şeklinde okuttu. Sonraki harfimiz, buradaki elif harfimiz kendinden önceki lam harfini A şeklinde okuttu. Buradaki elif harfimiz ise kendinden önceki Y harfini A şeklinde okuttu. Kelimemiz bu şekilde yazılıp çağlayan şeklinde okunmaktadır. Bir diğer örneğimize geçelim. Bir diğer örneğimiz. İlk harfimiz elif harfi, sonraki harfimiz vav harfi. Sonraki harfimiz gayın, sonraki harfimiz lam, sonraki harfimiz ise nun harfi, kef harfi. Kelimemiz oğlun şeklinde okunmaktadır. Dikkat ediyoruz. Baştaki harfimiz elif ve vav, iki harf. Bu iki harf bir araya geldiklerinde biraz önce de söylediğim gibi O, Ö, U, Ü herhangi birisiyle okunabiliyor. Burada O şeklinde okunmuştur. Yine burada kef harfimize dikkat edebiliriz. Bu bir sonraki ünitemizin konusu. Fakat burada kef harfimizin N şeklinde de okunabildiğine dikkat ediyoruz. Kelimemiz bu şekilde yazılıyor ve bu şekilde okunuyor. Bir diğer örneğimize geçelim. Bir diğer örneğimiz. İlk harfimiz B harfi. Sonraki harfimiz vav harfi. Sonraki harfimiz lam. Ondan sonraki harfimiz yine vav. Sonraki harfimiz nun. Sonraki harfimiz S. Sonraki harfimiz vav. Ve bir diğer harfimiz de yine nun harfi. Kelimemiz Bulunsun şeklinde okunmaktadır. Görüleceği üzere vav harfi kendinden önceki B harfini U şeklinde okutmuştur. Yine vav harfimiz kendinden önceki lamı U şeklinde okutmuştur. Yine vav harfimiz kendinden önceki nun harfini, pardon, S harfi, sin harfini U şeklinde okutmuştur. Kelimemiz bu şekilde yazılıp bu şekilde okunmuştur. Yine burada sin harfimizin yazılışına dikkat ediyoruz. Ortada kaldığı için uzun bir çizgi halinde yazılmıştır. Bir başka örneğimize geçelim. İlk harfimiz elif harfi, sonraki harfimiz Y harfi, sonraki harfimiz L harfi, sonraki harfimiz yine Y harfi, sonraki harfimiz ise K harfi. Kelimemiz ilik şeklinde okunmaktadır. Dikkat ediyoruz. Elif ve Y harfleri peş peşe geldiler ve İ şeklinde okundular. Sonraki lam harfimiz, sonraki Y harfimiz yine İ şeklinde okuttu lam harfini. Sonraki harfimiz Kef ise K şeklinde okundu. Kelimemiz bu şekilde yazılıp bu şekilde okunmaktadır. Yine okutucu harflerimizin durumlarına dikkat ediyoruz burada. Bir sonraki örneğimize geçelim. Bir diğer örneğimiz. İlk harfimiz elif harfi, sonraki harfimiz vav harfi, sonraki harfimiz R, sonraki harfimiz mim, son harfimiz de yine kef harfi. Dikkat ediyoruz. Vav ve elif harfleri bir araya gelerek Ö şeklinde okundular. Sonraki harfimiz R şeklinde okundu. Sonraki harfimiz mim ve sonraki harfimiz de kefti. Kelimemiz örmek şeklinde okundu. Yine burada dikkat etmemiz gereken ilk iki harfin okunuşları dediğimiz gibi O, Ö, U, Ü şeklinde okunabiliyordu. Bunlar bileşik olarak yazılamadılar. Sadece mim harfi kendinden sonra gelen kef harfimizle okutucu birleşik olarak yazılabildi. Bu şekilde okutucu örneklerimize, okutucu harflerimize bir giriş yapmış olduk. Şimdi tek tek onların durumlarını inceleyeceğiz. Elif, Vav, Y ve H harflerimizin okutucu özelliklerini tek tek inceleyeceğiz.